Ne haber arkadaşlar? Bugün İstanbul'a geldim. Yanımda gizemli kutu adam var.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber, yani Emir Orhans'la beraber Dubai çikolatası yapmayı deneyeceğiz.
Oğlum zaten evde vardı, bak bekle göstereceğim. Evde zaten vardı, biz bunu aldık arkadaşlar. Bunun tadı bu arada dünyanın en iyi Dubai çikolatası deniliyor. Ama Kayzer dedi ki biz de yapalım çünkü dört tane kaldı.
Niye yapmayacağız işte? Bak biz daha güzelini üretiriz bunu.
Daha iyisini yapacağız dedi, bakalım.
Yapacağız.
Bakalım yapabilecek miyiz?
Bakalım, göreceğiz. Bu arada onun tadı gerçekten güzel. Bu arada bunlar reklam değil. Biz şimdi birazdan markete gideceğiz. Malzemeler alacağız. Sonra burada yapmaya çalışacağız.
Hadi gidelim, kapanacak çünkü.
Tamam, biz yavaştan markete gidiyoruz çünkü market kapanacakmış. Orada devam edeceğiz. Şu an evi terk ediyoruz. Yavaştan çıktık. Emir Orhanz ev ziyareti.
Zaten çok kilo aldım.
Ben de kilo aldım ya.
E, Emir Orhan abi bu kadar kilolu muydu?
Emir Orhan geniş arkadaşlar. Yani kilolu değil, geniş.
Evet, omuzlarım çok geniş arkadaşlar. Sen de genişsin.
Bende boy var. Ben boyluyum.
Niye sıfıra bastın oğlum?
Sıfıra gitmeyeceğiz mi?
Hayır.
<laughs> Nereye gideceğiz?
Şaka şaka, sıfıra gideceğiz.
Yani nereye gitmemizi bekliyor ben anlamadım. Sıfıra gitmek zorundayız zaten. <laughs> Çok eğleniyor. Dubai çikolatasını inşallah yaparız.
Oğlum bir şey diyeceğim. YouTube'un iki M P C denilen kişisi şu an video çekiyor.
<laughs> Bizde mimik yok arkadaşlar. Yani doğaçlama bastık. Artık ne gelirse onu çekeceğim.
Sıfırıncı kat, main floor.
Evet, şimdi Carrefour'dan çikolata, kadayıf falan alacağız. İnşallah kapanmamıştır. Kapandıysa yarına kalacak. Yok.
Alacaktık oğlum işte.
<laughs> ne, ne alacağım?
Çikolata mı?
Kadayıf alacaksın kardeşim.
Çikolata alalım bol bol.
Reklam değildir.
Kalıp çikolata almamız lazım oğlum.
Sade olsun abi.
Onlardan bir sürü almamız lazım.
Çikolatalar aldık. Şimdi kadayıf almaya gidiyoruz. Reklam değildir.
Kanka mesela sence...
Kadayıf nereye yolundadır biliyor musun?
Bence var tam şurada bir yerde böyle.
Böyle tam böyle tatlıların olduğu bir yön olur ya, oradadır o kesin.
Burası değil mi?
Kadayıf nerede? Kadayıf ben göremedim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Siz de göremezsiniz çünkü.
Bu arada kadayıf yoksa farklı bir şey yapabiliriz.
Kendimiz sıfırdan üretiyoruz değil mi?
Ne diyorsun, waffle'lı mı yapsak?
Bundan mı koyalım? Waffle'lı.
Oğlum belki daha iyidir. Niye hani kimse denemedi ya?
Türk Dubai çikolatası yapalım. İstanbul çikolatası yapalım.
Tamam, ne koyalım için o zaman?
İstanbul'un nesi meşhur?
Baklavalı Dubai çikolatası yapalım mı? Baklavalı.
Baklavalı Dubai çikolatası olabilir. Olur. Satarız. Bundan alıyoruz.
E, waffle'lı Dubai çikolatası yapacağız.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Antep fıstığı sosu alacağız.
Antep fıstıklı sos aynen. Oğlum
Bu yere düştü. Bunu benim için alabilir misin?
üstünde gömlek var ve şaka yaptım. Al.
Selam. beş yüz T L mi yoksa çikolata?
Oğlum adam gibi dedin lan selamı. Selam ben adam.
<laughs> Oğlum adam askerde, askerde şu an.
Harbi mi?
Vallahi askerde. Şafak sayıyor. Gelecek ama az kaldı. Adalı bekliyoruz.
Çikolatalı Antep
Aha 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 buldum. Fıstık ezmesi arkadaşlar.
fıstık ezmesi zaten bulmuştuk oğlum.
Al, bundan alıyoruz. Bu.
Bu Nutella niye bu kadar küçük mesela? Bunu kim nasıl yiyecek?
Bu süs. Yani süs gibi yani. Vardır içinde.
Kayzer abi ne haber?
İyi, senden ne haber?
Beni böyle yakalamayı beklemiyordum burada ya.
Evet.
Şimdi fark ettim hatta kasaya geldiğini.
Yakalandık. Memnun oldum kral. Kolay gelsin. Şu an ürünleri aldık arkadaşlar. Birazdan yapmaya gideceğiz. Oha lan, o ne? Orada bir şey parlıyor bak.
Oğlum hangisi?
Bu ne? Şu ne oğlum bak, kocaman bina var lan.
Oğlum o Avrasya.
Kulesi.
İşte biz Eskişehir'den gelince arkadaşlar kendisi de bilmiyor.
Pardon ne Avrasya lan, Çamlıca Kulesi.
Yavaştan eve geçip yapıyoruz. Bu arada birisi daha geldi. mister Beast de bizim çikolata yapımımıza katılacakmış. Hoş geldin mister Beast.
Bugün Dubai çikolatası yapıyoruz ve şu gördüğünüz İsa'la beraber.
Para versene ya bize. Oğlum bu adam hani para veriyordu? Ne yapıyor oğlum bu adam, ne yapıyor?
Nerede para nerede?
Sen ne yapıyorsun ya?
Biz normalde Emir'le malzemeleri almıştık.
Aynen.
Emir'le yapacaktık. Bir anda Goril Faruk spawn oldu.
Anlamadınız değil mi? Ben aslında Goril Faruk.
Goril Beast. Beast de canavar demek, goril de canavar ya.
Şimdi malzemeleri aldık. Malzemelerle beraber yani biz tam malzemeleri de almadık arkadaşlar. Garip bir şey olacak bu.
Oğlum evin her yerinde niye mister Beast var mesela?
Burada küçükten büyüyen mister Beast var.
Daha büyüğü de var bu arada şurada yerde bak bekle. Burada böyle bir şey de var. Hiç normal çikolata yaptın mı?
Hayır.
Kanka.
Sen yaptın mı?
Arkadaş çevrem yüzünden on milyon kere yaptığım için biliyorum artık yapmayı.
Şimdi kanka.
Bu kuru fasulyeli yapmış.
Evet kuru fasulyeli yaptık. Şimdi arkadaşlar buna su koyacağız. Sonra bunu da bunun üstüne koyacağız.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Bu demlere usulüyle çikolata eritme yöntemi. Bunun içine çikolata atacağız.
Evet, bunu biliyorum.
Şuna bas. Sol alt. Şimdi artıya basılı tut.
Burası yanmaya başladı şu an.
Dur ya biraz mister Beast ısıtalım.
Hayır, mister Beast'e kötü şeyler yapma.
<laughs>
Hayır ya, yapmayın oğlum adama. Şimdi bunun üstüne çikolatayı koyup eritecekler.
Bildiğin Dubai çikolatası mı yapıyoruz?
Evet.
Bu kadar.
Hayır, bizimki aynısı olmayacak. Waffle falan var bizde.
Kendi kafamıza göre mi yapıyoruz?
Waffle'lı falan. Evet.
Trabzon Dubai çikolatasını duydun mu?
Hayır.
Fıstık ezmeli.
Evet.
Ondan yapacağız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kendi istediğimiz her şeyi koyabiliyor muyuz şu an?
Evet.
Evet.
Sen bana bırak.
Tamam.
<laughs> Tamam. Herkes kafasına göre bir şey koyacak. Şu an içeriği tamamen değiştirdik.
Aa Faruk şey yapsın. Videosundaki böyle böyle koysun hepsini tek.
Tamam gel.
Benden Dubai çikolatası yapmamı istemişsiniz. O zaman hadi başlayalım.
Reklam değildir.
Bu arada çikolataya tuz da koyacağız ha. Şey var yani.
Şu an çok garip şeyler yaşanıyor. Ve burada samatoloji var.
Bir dakika. Aa!
Salak devirdi.
Goril Faruk salak diyenler yoruma bir yazabilir mi? Öyle.
Paketleri açak abi.
Burası beş yüz seksen yedi lira tutmuş.
Oğlum belki kart numarası falan yazıyordur.
Yok, hiçbir şey yazmıyor. Bunu dışarıdan aldığın zaman dört yüz elli lira, evde yapınca niye daha pahalı oldu?
Evet, niye daha pahalı?
<laughs>
Harbi kanka biz direkt alabilirdik bunu.
Dışarıdan alacağım artık. Evet, şimdi size bir Dubai çikolatası nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunları buraya koyuyoruz. Yakın çekim alalım lütfen. Hangi YouTuber'ın sözüydü lan o? Ha, Toast Jero, evet.
Tostçu Erol. Evet.
Ne diyor?
Ah be, çocukluk YouTuber'ım.
Yakın çekim alabilir miyiz?
Ha doğru.
Yakın çekim alabilir miyiz Turan Bey lütfen?
Goril Faruk da benim için bunları açabilir misin?
Ustam şifa mı dağıtıyorsun? Şifa mı yapıyorsun ustam?
Kayzer Dubai çikolatası yapıyoruz.
Kanka sana daha kolay bir mantığını söyleyeyim mi? Böyle yaptığın zaman zaten direkt içine dökülecek ya.
Hayda.
Ama bu adam yemek yiye yiye her şeyin bug'ını bulmuş.
Bu adam yemek efendisi diyebilir miyiz?
Evet.
mister Beast'li Dubai çikolatası yapmamız yok mu? İçine mister Beast'in kafasına.
Hayır, hayır.
Zaten öyle yapmayacak mıydık? Şey var ya, e, bir tane kanal vardı, yemek kanalı. Neydi o?
Ben ona geçen tepki çektim.
Eee...
E, egg, egg.
Ha neydi o?
Ee, ho
Base to base.
How to Basic, How to Basic,
How to Basic.
How to basic.
How to Basic. Bir dakika, onları böyle atıyoruz değil mi?
Burada bir sürü çikolata var. Reklam değildir.
Bunları böyle mi atıyoruz?
Hayır hayır öyle değil.
Hayır.
Salak.
Hayır.
Ne olacak oğlum?
Çikolataları buradan kurtarmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Niye yüzüme giriyor bu kamera?
Yavaştan karıştırmaya başlayalım.
Kameranızı yedirelim.
Tadı güzel mi?
Yani çikolata.
Çikolata yetecek mi?
Çok rahat yeter ya.
Peki waffle neden?
Emir'den çıktı o fikir.
Bunun içine ne koysanız güzel olur biliyor musun? Coco Pops. Coco Pops ve mısır gevreği.
Evet. Hafif çıtır olacak.
Bugün dünyanın en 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 pahalı Dubai
<laughs>
Bu gördüğünüz dünyanın en pahalı Dubai çikolatası.
çikolatası yapıyoruz.
Kayzer nasılsın kanka?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Benim videolarımı kopyalıyormuşsun, doğru mu?
Kes lan.
Arkadaşlar geçenlerde şey gördük. Sen gördün mü? Kuru fasulyeli Dubai çikolatası yapmışlar. Kuru fasulye pilavı.
Sen yaptın mı bunu? Nerede yaptın bu arada? Bana yaptım dedin.
Onu bizim bir abimiz yaptı. <laughs> Nasıl tadı bu arada bunu?
Bilmiyorum, çubuk kraker gibi. Böyle tatlı çubuk kraker gibi bir şey almışsınız. Waffle alalım dedik. Kayzer mutfakta. YouTube'da ilk kez beni mutfakta görüyorlar. Bu bayağı eridi bu arada. Oldu oldu. Sende kalıp yok değil mi?
Yok.
Bir dakika, bir şey daha denemek istiyorum.
Kalıbı neyle yapacağız?
Bir dakika, tadım mühendisi olarak. Bir dakika.
Tamam olur.
Goril Faruk sakallı ve bıyığını kessin diyenler yoruma iki yazabilir mi?
<laughs>
Acaba ortaya ne çıkacak? Çok merak ettim.
Ortaya enfes bir şey çıkacak ve bu videoyu izleyenler evde yapacaklar. Evet, Kayzer Yemek kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatası nasıl yapılmaz onu gösteriyoruz.
Oğlum biz onu niye içine attık ki? Ya Faruk bir şey bilmiyorsun, konuşuyorsun ya. Aa.
Aynen kanka, aynen kanka.
Biz bunu dış kalıp olarak yapacağız.
Kanka buna, biz buna yapalım mı?
Bunu dış kalıp olarak nasıl yapacaksın?
Aynen.
Kanka o olmadı işte, olmadı ya.
Abi oğlum oldu oldu.
Kanka bu nasıl bir çikolata oldu mesela?
Tamam, bizimki olmasın <laughs> zaten abi.
Donacak zaten bu.
Bizimki troll Dubai çikolatası.
Bundan mesela dört katı olması gerekiyordu biraz. Kanka o olmadı işte ya.
Gibi. Ya bir kanka bir dur ya. Oha.
O yapacak bir şey yok.
Biraz daha çikolata lazım.
Hayır o.
Bu kadar.
Ee nasıl yapacağız Kayzer?
Bu kadar yiyeceğiz. Bu kadar yiyoruz.
Olmadı kanka, baksana dibi gözüküyor.
Ben size taktik vereyim mi? Altı çikolata üstü waffle.
Biz değişik bir şey üretmeye karar verdik arkadaşlar. Olmayacak çünkü. Goril Faruk o sırada tavadan çikolata yiyor.
Onların fıstığı, benim fıstığım.
<laughs> Emirorhanz bu işi biliyor ya. Oo, şifa mı yapıyorsun ustam?
Kanka o olmadı işte. Vallahi olmadı.
Oğlum biz değişik bir çikolata yapıyoruz ve bu viral olacak. Siz niye böyle diyorsunuz ya?
O çıkmayacak oradan. Düşüyorum sonsuza. <laughs>
<laughs> Bence çok kötü olmayacak var ya, bu yenir.
Bu arada bence bu Dubai çikolatasından vallahi daha güzel olur.
Ben bu arada bunu yerim, vallahi güzel olacak.
Kanka bu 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 çikolata bir şarkı temsil etseydi o da düşüyordum <laughs> sonsuza olur. Düşüyorum sonsuza.
Oğlum çok güzel kokuyor lan. O kadar iyi kokuyor ki.
Ya bunu gömeceğiz gömeceğiz.
Bak bir kere sadece bir koklasana. Bak gel.
Bu arada kötü değil.
Ya arkadaşlar vallahi çok güzel kokuyor. Bak ne kokuyor biliyor musun? Snickers.
Tamam, şimdi bunu buzluğa mı götürüyoruz?
Şimdi bunu buzluğa götürüyoruz, evet.
Çikolatayı yaptık, şimdi Emir Bey bunu buzluğa koyacak. Şimdi ne kadar beklememiz lazım?
Ortalama olarak yirmi beş dakika ile yirmi elli dakika.
yirmi beş dakika sonra tadım testiyle karşınızdayız. Şu anda buzluktan çıkardık. Sen niye nefes nefesesin?
Az önce onunla boğuştuk.
Trabzon çikolatası gibi bir şey oldu.
Ama arasından nasıl akıyor şuna baksana. Bak kırayım mı bunu? Oy.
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 Bayağı yapmışız hocam ya.
Of, kamerayı kendine çevir, sana da denettireyim.
Aşırı iyi, vallahi çok güzel.
Gel sen de Faruk. Oy. Ben de deneyeyim mi?
Dene.
Oğlum çok iyi lan.
Daha bu ne kadar güzel bir şey oldu.
Yanlışlıkla manyak bir çikolata keşfettik. Öneriyoruz yapmanızı. <laughs> Öneriyormuş. Sen öneriyor musun?
Çok iyi. Vallahi çok iyi.
Yani yapın ama çok gece saatlerinde yemeyin.
Bu arada harbi güzel, direkt
Bayağı enerji bombası olmuş oğlum bu.
Cidden bayağı iyi arkadaşlar. Böyle bir tane videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Vlog gibi bir şey yaptık aynı zamanda.
Jimmy
Lan ne yapıyorsun mister Beast'te?